Bak sen çok güzel çektim. Sonra sana atarım.
O tramvay. Ne yok la bu ESHOT.
Bak orada bir dizel duruyor.
Boyum yetmiyor.
O dizel değil o oğlum.
Vallahi dizel o.
Değil.
Güzel değil mi?
Ha.
Güzel.
Dur, 2 dakika sonra bir tane buradan gelecek.
Amca nasıl biliyorsun?
Bak orada dakika yazıyor.
Benim körüm göz. Gözüm kör.
Bak orada levha var ya.
Acaba ben görmüyorum.
Bak bak bak. Bak.
Sarı.
Biri 10 dakika, biri 2 dakika.
Görmüyorum işte ben. Boşuna gözüm tak.
Ne gözlüğü tak?
Uzak gözlü. Biri 12, biri 9.
Kaçta gelecek dizel?
Ha?
Gidiyor. Hayır, devam et.
Devam ediyor oğlum zaten. Bak o gitti o. O Çiğli'ye gidiyor.
Çiğli?
Son durağı onun Çiğli.
Bak bakayım dizel kaçta geliyor.
Hı?
Dizel.